Batuhan takım oldunuz Hüsna'yla. Evet, bugün günlerden pazar. Yukarıya geldik kahvaltıya. Kayınvalidemlere, kayınpederimle. Ondan sonra görümcem el cihazlarıyla güzel bir masa hazırlamış. Masayı çekmeyi unuttum. Bazen hani şey oluyor ama insan unutabiliyor. Görümcemde ama resmi varmış. Dedim resmini en azından koyayım masa dedim bir görünsün. Misafirler de var ayrıyetten. Şimdi kahvaltı yapıldı, ortalık toplandı, tepsiler falan yıkandı. Şu anda kahve faslındayız. Kimisi Nescafe içiyor, kimisi Türk kahvesi. Görümcem şimdi kahveleri hazırlıyor. Ellerine sağlık bu arada görümceciğim, güzel olmuştu poğaçan kekin. Evet, kahveler hazır olduktan sonra unutmazsam inşallah yine çekime devam ederim. Evet, dalından Murat şimdi ağacına çıktı. İncir yiyeceğiz.
Nereye?
Kayınpederimle eşim buraya böyle çevirdiler.
Yok ki oraya konağının dedim abi dedi oraya onu düzelt ya dedi ki.
Şu şekilde bu tarafını, kapının merdiven tarafını.
Dedi bir şey edeceğim oraya.
Bir de şuraya aynı bu modelden kapı yapacaklar.
Aşağıya öyle biraz düzelteyim dedim orada.
Şöyle bir desenli bir şey aldılar. Hazır tahta o çıtanın içine geçirdiler.
Ya ne ya sana bir zararım var ya.
Burayı bu şekilde yaptılar.
Ha, anam ya demir ya buraya koyacağım dedim ona annem dedim istemedim buraya. Ha oraya şimdi bir işte. Ha buraya. Yok. Bir şey etsem ha kul çakıldan
Evet, yeni projeler peşindeler.
Mimarlar toplantısı.
tarafına.
Aynen.
İsteyeceğim ha çakıldan da harcan geri koyacağım.
Babam şimdi sıkılıyormuş, yeni planlar peşinde.
Ya pis ya pis kaldıracağım bitsin.
3 mimar aynı.
İstemiyorum.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Ay seni seveyim yanaklara bak. Yanaklara bak. Yok yok yok.
Emziğini çıkar kızım. Emziğini çıkar.
Bu göbek ne değil bu göbek?
Çıkar emziğini.
Vay göbeğe bak.
Batuş'a ver.
Göbeğe bak göbeğe.
Ver bana.
Bu da ne var değil göbek.
Çıkar emziğini ver dayı Batuş'a. Batuş'a ver.
Musa ne yedin bu göbeğe?
Ay ben pizza getirdim sana.
Niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun?
Dayı açtı bir tane dedi, tamam mı?
Yiyor la bir de.
Acı mı verecek o?
Bir de yiyor. Ye ye ham yap.
Baba verme ya, çok acı.
La yiyor çocuk.
Baba.
La yiyor da bir de o.
O zaman yedir onu.
Ver o zaman.
8'i.
Saçmaya benziyor. Ama tas kollar hızlanmıyor.
Evet, dede torun yemek yiyor.
Bilim kurgu.
Sos acılı ama yine bana mısın demeye yiyor.
Tamam tamam, at ağzını.
Görümcem poğaça yapmaya doyamıyordu. <laughs> Şimdi katmer poğaça mı yapacaksın?
Evet.
Evet, rulo şeklinde katmer poğaça yapacak.
Ne Büşra? Şey, tuz şeker koymadın onu diyorum sana.
Anne daha şimdi başladı.
İyi tamam.
Önce ununu elekliyor. Ununu eleyecek.
Ben biraz aceleciyim ya.
Eleğimi asacağım.
<laughs> Normalde poğaça yapmıştı. Onlar kahvaltı sofrasında göstermişizdir de yine bir göstereyim diyecektim ama nerede? Burada sabahki yediğimiz poğaçalar var. Akşama da yine misafir gelecek. Onun için şunlar boş olanlar, şunlar peynirli olanlar.
Büşra, bir bak, bir bak.
Akşama yine misafir geleceği için bu sefer patatesli yapacak. Bir de patates salatası yapacak yanına.
Buraya abizin dalga yanında. <laughs> Böyle kız.
Şimdi hazırlık aşamasında.
Evet, dönünce yazacak.
<laughs> Artık alan aldı, satan sattı.
Evet. İki tepsilik olsun kızım. Beni çekme de.
Evet, bulaşık makinesi yıkıyor. Kayınvalidem de elde devam ediyor yıkamaya.
Büşra inşallah olsun kesmeye
Şeker, tuz ekledin, un, bir de su, süt.
Su koymuyorum.
Su koymuyor mu? Sütle mi? Süt. Bir de maya. O kayınvalidemin yumurta kabı. Başka kaba yumurta kırdırmaz kesinlikle ve bulaşık makinesine de attırmaz kesinlikle. Poğaça yapıldığı zaman ona yumurta sürmeyiz üstüne. Yumurtayı sevmiyor.
Yine var ya.
Anam.
Ne oldu?
İçine kaçtı.
İçine düştü.
<laughs>
Büşra şunu göster.
Niye?
Dökerim.
<laughs> Evet, sütle yağ da döktü
Alındı.
Ilındı.
içine ılık şekilde. Şimdi yoğurma aşaması.
Anda sütü mü?
Evet, küçük aşçımız da geldi oturdu ama o elini bulaştırmıyor, kaşıkla karıştırıyor.
Anneciğim dur.
Kaşıkla karıştırıyor. <laughs> Olmadı anne diyor, bir daha yoğur.
Batuhan seni un döktü.
Bir şey olmaz.
Al tamam al onu. Tamam anneciğim tamam, Batuhan üstüne ayakları battı.
Kirlendi falan.
Ne yapıyorsun kızım? Hamur mu yoğuruyorsun? He?
Elime vurdun anneciğim.
Ekmek yedi, ekmek.
He.
Ayakları hep un oldu, boş ver. O oldu kızım, daha da. Şey edelim. Ayakları temiz.
Anneciğim dur. Hüsnoş.
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Yani abiye şikayet ediyor, kızıyor diyor, devam edeyim mi?
Bulaşık
Anne bu dün akşamkinden daha çok oldu bu hamur. Dün gece 3'te yaptık.
Ha yap bak bak.
Evet, bahçedeki mısırlar bitti. Kalanı da böyle bu şekilde sermişler. Tavuklara gidecek herhalde. Tohum da olabilir herhalde. Birazını tavuklara, birazını tohum. Böyle bu şekilde kurutuyorlar.
Oğlum.
Tohum olan bunlarmış. Bunları asmışlar. Bunlar tohum, öbürleri de tavuklaraymış. Bu şekilde hem dekor olmuş. <laughs> Şöyle şu şekilde asmışlar mısırları.
Bu da arabanın kamerasına bakmıştım. Yer düştü.
Kapat kapat kapat. Geldi gene.
<laughs>
<laughs> Hadi açalım, hadi gel hadi. Hadi gel hadi.
Evet, şimdi balkonları akıtma zamanı.
Şu cam kapıyı kapatmadık demek ya.
Kapalı değil mi? Ben bakayım. Miray'ın odasını diyorsun değil mi? Bir su hazırladım ona. Camları köpüklü şeyle birlikte fırçalayacak. Ondan sonra suyla şey yapacak. Daha sonra şöyle kurulama beziyle böyle bir kuruladık mı tamam olacak. Çekim açısı da buradan karanlık gibi duruyor ama elimden gelen budur. Evet, o camları falan da bir yıkayacak. Bu taraftan alt kat olduğu için yıkaması rahat oluyor. Ben yukarıki evimin camlarını da, orası da müstakil evde. Onu da mesela su yapıyordum. Aynen böyle dışarılarını köpüklüyordum fırçayla. Daha sonra su tutuyordum. Ondan sonra bezle kuruluyordum. Hiçbir şey kalmıyordu.
Peki hanım.
Şuralar daha ıslanmamış. Şöyle çekeyim. Evet, vantilatörü de temizliyoruz. Artık onun zamanı geçti. Onu da kapağını söktü. Şimdi yıkayacak. O da kaldırılacak. Yukarıya garaja koyacağız. Yukarıdaki evin garajına kaldıracağız. Poşetleyip.
Hadi bu hiç köpürmüyor ya. Vallahi.
Evet, köpüklü su.
Ne yapıyorum ben? Köpürmüyor gene ya. Nasıl bir şey?
Suyu aç aşkım. Dip köşe her taraf. Alayına gider.
Evet, şimdi sıra yatak odasının camında. Burası ayrı bir balkon gibi. Yani olmasa da olurmuş. Ayrı bir balkon gibi burası. Şimdi burada sıra. Elin hoparlörde olmasın, ses duyulmaz arkadan. Evet, biz evdeyiz, öyle oturuyorduk. Ablam geçmişler, oradan dönüşte de bize geldiler. Şimdi keçi bacağı yapıyoruz. Çayımızı demledik. Şimdi keçi bacağını açıyorum. Ablam da kızartıyor. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Evet, bugün sahile ineceğiz arkadaşlarla. Onun için poğaça yapacaktım önce. Sonra dedim ki tatlı olsun, çay içeceğiz sahilde oturup. Islak kek yapayım dedim. Kara kız da diyoruz biz. Islak kek de diyoruz. Şöyle bir bardak ayırdım. Üzerine piştikten sonra bu karışımı, ayırdığım karışımı dökeceğim. Biraz daha süt ilave edeceğim üzerine o karışımın. Islak kek tarifini verdim mi vermedim mi bilmiyorum. Ama çok güzel bir tarif. Eğer vermediysem isterseniz veririm yani tarifini.
Evet, pişince görüşürüz. Evet, kekimiz pişti. Güzelce çıktı fırından. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Ayırdığım bu karışımı dökeceğim üzerine. Böyle bakarak nasıl dökeceğim bilmiyorum ama tripoda koymadım şu anda. Evet, şöyle birazcık süt ekleyeceğim. Bu arada yaparken <laughs> döktüm biraz. Evet, şöyle karıştırıyorum. Şimdi komple üstüne dökeceğim.
Çikolata mı?
Çikolatalı gibi. Islak kek kızım. Evet, her yeri ıslandı. Şimdi birazcık kendini çektiği zaman fırından hemen çıkar çıkmaz ıslamadım ama birazcık hani kendini çeksin dedim. Ondan sonra dedim. Çünkü hamur gibi olur hemen direkt dökünce. Evet, böyle dinlensin. Ablamlar gelirken kestane şekeri getirmişler böyle. Belki bilenler bilirdir şu şekilde. Yani bayağı bir yedik kalan. Bir de pişmaniye getirmişlerdi. Kocaeli'de pişmaniyedir ama gelirken pişmaniye getirmişlerdi sağ olsunlar. Keselerine bereket. Ben şimdi biraz kestane şekeri yiyeceğim. Evet, biz hazırlandık. Şimdi pikniğe gideceğiz. Böyle ekmek şeyi almıştım. Onun içine koyduk piknik malzemelerini, bardağı falan. Buraya da keki koydum. Kestim, dilimledim, o şekilde koydum. Biraz sonra çıkacağız. Termosa da <laughs> çayımızı koyduk. Artık termos çayı içeceğiz. Şimdi Miray Hanım noodle yiyor. Noodle'unu yesin, çıkacağız. Evet.
Nereye gidiyoruz?
Nereye? Sahile.
Arkadaşlarımla piknik yapmaya.
Ha buralarda olur ha.
Mira gözükmüyor.